Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv'den Ayşegül. Bir önceki videomuzda SCUDO Combi Mix aracımızı incelemiştik. Bu video konumuzda SCUDO Combi Standart Lounge. Özellikleri neler, Combi Mix ile arasındaki farklar neler? Buyurun videoya geçelim. SCUDO Combi Standart Lounge iki sıfır Multijet yüz kırk beş beygir üç yüz kırk Newton metre tork üreten manuel viteslidir. Otomatik seçeneği de mevcuttur. SCUDO Combi, Combi Mix'ten farklı olarak özel kullanıma da ekstra uygunluk sağlar. Bunu da on yedi inç alaşımlı jantlar, ekoled ön farlar, üçüncü ışık camı ve yukarı açılır bagaj kapısıyla da destekliyor. Arka kısma doğru geçerken de fabrikasyon karartılmış camları ve çift sürgülü kapımızı görüyoruz. Aynı zamanda içeride de ikinci sıra sabit koltuklarımız mevcut. Aracımızın arka kısmına geçtiğimizde de Fiat logomuzun altında geri görüş kamerasını ve park sensörlerini görüyoruz. Aracımızın kokpit kısmını inceleyecek olursak on inç renkli dokunmatik multimedya ekranı, on inç renkli dijital gösterge panelini görüyoruz. Ayrıca hız sabitleme ve sınırlandırma sistemi, karanlık sensörü ve uzun far asistanı, yağmur sensörü, sürücü ve ön yolcu yan perde hava yastıkları ve G S R güvenlik özellikleri de mevcut. Gelelim ölçülere. SCUDO Combi Standart bize üç nokta iki metreküplük hacim, bin üç yüz elli altı milimetrelik yükleme alanı uzunluğu, bin altı yüz yirmi sekiz milimetrelik yükleme alanı genişliği ve bin üç yüz otuz yedi milimetrelik de yükleme alanı yüksekliği sunar. Yükleme alanında da ekstra estetik görünüm için yapılmış tabanı görüyoruz. Bursa Tofaş fabrika üretimi SCUDO Combi aracımızın tanıtımının sonuna geldik. Sizler de aracı yakından incelemek isterseniz showroom'umuza bekleriz.